Olmamış çocuğu için nasıl üzgün. Ali de ayrı perişan. Sizin bir çocuğumuz var Eyşan'la. Hem o kadın bizim barışmamıza vesile oldu. Ama sen benim yüzümden ondan uzak duruyorsun, istemiyorum.
Bade, o iş biraz karışık.
Tamam, karışıksa çözelim yani.
Bade.
Bade deme ya. Tamam de. Ben de çok istediğimden değil. Bencil hissediyorum. Mutsuz oluyorum. Mutsuz mu olayım?
Tamam. Annemleri çağırayım, orada görüşelim.
Tamam, öpüyorum. Çok korkuyorum.
Kötü bir şey olmayacak.
Olmayacak değil mi?
Aç Cengiz aç. Beni niye...
Alo, Şebnem? Alo.
Pardon, yanlışlıkla aramışım. Tevfik.
Şebnem. Ben...
Söyleme. Ne söyleyeceksen ben de. Ben de.
Nasılsın Eyşan?
Gerçek mi bu? Değil, değil mi?
O kadar güzel ki. Rüyadır herhalde.
Uyanınca ayrılacak mıyız yine? Ama rüyada güveniyor musun bana?
<laughs> Hayır.
Öldürmek istiyordun beni.
Hala istiyorum.
Niye buradasın o zaman?
Aşığım sana. Ne yapayım? Rüya işte.
Tevfik. Bir ihtimal. Küçücük bir ihtimal yok mu tekrar birlikte olmamız için?
Şebnem şimdi burada sen ne olduğumu bilseler... Ben bir daha aldatamam o insanları. Bir daha satamam.
Nasıl oldu Meliha teyze?
Seviyorsun değil mi Meliha teyzeyi çok?
İyi olsun istiyorum.
Gidip geliyor musun görmeye?
Can için. Can için geldiğimde uğruyorum.
Şey için diyorum, Ezel'le karşılaşırsınız falan diye. Eyşan, bugün buluşmayı ben istedim. Çünkü sizin bir çocuğunuz var ve küs kalmanız doğru değil bence. Yani eğer benim yüzümden uzak kalıyorsanız, görüşmüyorsanız, görüşmeniz benim için problem değil. Onu söylemek istedim, tamam mı?
Gerginlik yaratmayayım aranızda.
Ne gerginliği? Yok gerginlik falan, onu diyorum işte. Sen gergin misin şimdi?
Biraz.
Hay Allah. Ben iyi bir şey yapmaya çalıştım aslında ama... Ezel seni de mi rahatsız ettim?
Yo. Önemli değil.
Ne bileyim, sen de istersin herhalde Eyşan'ı görmek. Eğer yani benden çekiniyorsan, bana söyleyemiyorsan benim için bir sorun yok demek istedim. Görüşün. Eyşan bara gelsin. Ne bileyim, eve gelsin, dışarıda görüşün.
Yok canım o kadar.
Ben tabii bilemem ne kadar görmek istiyorsun. Sadece benim için sorun olmadığını söylemek istedim, o kadar, pardon.
Tamam canım. Sen yapman gerekeni yaptın. Sağ ol, çok düşüncelisin.
Hepimiz için, senin için. Mutlu olmanı istiyorum. Çok şey yaşadın. Sorun istemiyorum artık.
Tamam canım. Biz konuşuruz Eyşan'la. Ben anneme bir bakayım, sonra çıkarız. Olur mu?
Tamam. Eyşan. Başını kaldırabilirsin artık. Ezel gitti.
Efendim?
Ne yapmaya çalıştığını biliyorum Eyşan. Mağdur kadını oynuyorsun. İyi kalpli fedakar kadın Eyşan.
Ne dediğini anlamıyorum.
Ezel inanacak sana. Tekrar hayatına alacak seni. Seninle olacak. Senin asıl derdin bu değil mi?
Bade. Ezel'i görmek umurumda filan değil. Bak benden sana tavsiye. Ezel seninle mutlu. Kıymetini bil, köşene çekil. Ne olur ortalığı karıştırma. Yoksa sen zararlı çıkacaksın. İnan senin için söylüyorum. Görmüyor musun nasıl arada kalıyor Ezel?
Ben onu bir kere yerim Eyşan. Artık anladım seni.
Ne diyeyim? Nasıl istersen.
Ne oluyor?
Hiç.
Neredesin oğlum? Alo. Neyse. Evdeysen ses et, sana geliyorum. Yarınki baskını bir planlayalım. Sensiz şimdi... Neyse lan, geliyorum işte.
Mert. Oğlum.
Uyandırma. Korkuyor sonra.
Bir süredir konuştuğum bir doktor var baba, annemin durumu için. Biraz süre verin dedi ama artık tamam. Geleceğim annemi almaya.
Ezel! Nereden çıktı bu buluşma meselesi?
Bade'nin fikriydi, duydun.
Ne olacak?
Hatamı düzelteceğim. Söylemem gerekirdi. İçim içimi yiyordu zaten, boşuna saklamışım.
Söyle zaten. İş için görüşüyoruz neticede. Geç olmadan söyle.
Niye öyle söyledin şimdi?
Senin için. Belli ki iyi gidiyorsunuz Ezel. Sırla yalanla mahvetme ilişkini.